Şöyle çileklere doğru çekin sizi. Herkese merhabalar. Emre Bey'in serasındayız. Yanımda Sera Mekatronik'in hem mühendisi hem sahibi hem bu sistemleri kuran Serdar Bey var. Bu hayal benim aklıma yerleştiğinden beri onunla çalışıyoruz. Şimdi Serdar Bey sistemi anlatacak.
Yaklaşık. Topraksız çilek serasında en önemli unsurlardan biri doğru sistemi kurmak. Mesela doğru sistemi kurduktan sonra iyi işletebilmek, iyi bakmak, iyi yetiştiricilik yapmak. Doğru sistemden kastımız seranın yüksekliği, seranın havalandırma sistemi, serada kullanılan plastik örtünün özellikleri, serada kullanılan çelik konstrüksiyon malzemesinin kalitesi ve modüler olması, seranın yüksekliği dedik. İşte kullanılan sulama sisteminde otomasyonun önemi, iklim kontrol sisteminde her şeyi otomatik bir yapay zekaya yaptırıp içerideki oluşacak tüm kombinasyonları otomasyonla idare edip siz de destekleyerek iyi bir yetiştiricilik yaptığınız takdirde bu iş hem çok zevkli hem çok kazançlı bir iş.
Şu an Fethiye'de hava sıcaklığı takribi dışarıda 27 derece. Normalde seralarda çok ciddi bir yanmalar olur ama burada öyle bir sıkıntı yok. Özel bir sera burası.
Evet, yani bizim yaptığımız seraların hepsini arkadaşımız şu kenarları gösterirse seranın dört etrafını pencerelerle donatıyoruz biz. Seranın tepe çatı noktasını yine aynı şekilde açılır kapanır havalandırma sistemleriyle donatıyoruz. Az önce bahsettiğiniz gibi dışarıda 30 dereceye yakın bir sıcaklık var. Burada 40-45 olması lazım sera mantığında düşündüğünüzde.
Evet, normal. Evet.
Şu an burası dışarıdan serin ve bir rüzgar geliyor dikkat ediyorsanız.
Evet. Evet.
Bir hava sirkülasyonu hissediliyor. Fideleri ilk diktiğimizde üstte arkadaşımız gösterirse sisleme yapıyoruz. Biz bu sislemeler böyle sıcak günlerde serayı serinletmek amaçlı da kullanılabilir. Ama genelde ilk dikimde yağmurlama amaçlı da kullanılabiliyor. En doğrusu doğru sistemi kurup doğru bir yetiştiricilik yapmak, doğru fideyi seçmek. Bölgeye göre, seranın tipine ve yetiştiricilik amacınıza göre. Bu ihracatsa başka bir şeydir, iç pazarsa başka bir şeydir, kurutmak içinse başka bir şeydir. Fide ve bölge sıcaklığına, iklimine göre ayrı bir ırk seçilir.
Gerçekten güzel işler yapılmış. Topraksız serada.